Selamünaleyküm. Abi bizim menteşemiz. Menteşemizin sağa sola ayarını, pardon yukarı aşağı ayarını buradaki alyandan yapıyoruz. Dikkat ederseniz şöyle söyleyeyim. Burada bir tane plastik kapak takılı. Bu kapağı çıkartıyorsunuz. Bunun içinde iki tane alyan yeri vardır. Yani nasıl söyleyeyim? Şu ortadaki pim bunun içinde. Bu altılık alyandır. Altılık alyanı geçirip bunu yukarıya doğru kaydırıp buradaki alyanla da nasıl söyleyeyim, kilitleme yapıyorsunuz. Tekrar aşağı inmemesini sağlıyor. Bu bizim yukarı aşağı ayarımız. Sağ sol ayarımız da şimdi kapıyı açtığınızda şurada bir tane cıvata deliği var. Bunu söküyorsunuz alyanla, üçlük alyanla. Ondan sonra bu kapak yerinden çıkıyor. Kapak yerinden çıktıktan sonra buradaki alyanları gevşetiyorsunuz. İstediğiniz gibi ileri geri oynayabiliyor. Sonra tekrar sıkıyorsunuz.